Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français, yani Fransızcada en çok kullanılan yüz fiilin çekimlerini çalışıyoruz. Serimizin seksen beşinci videosundayız. Gagner yani kazanmak fiili. Daha önce bir videoda Fransızcada en çok kullanılan yüz fiilin listesini çıkartmıştık. Hatta fiillerin aldıkları edatlara bakmıştık. Yani prepozisyonlara ve fiillerin çalışma mantığına bakmıştık. Şimdi o videodaki yüz fiili tek tek en çok kullandığımız, karşımıza en çok çıkacak zamanlarda ve kiplerde çekiyoruz. Yani fiil çekim çalışması yapıyoruz. Hem fiillerin çekimlerine bakıyoruz, hem Türkçe'ye verdiği karşılıklara bakıyoruz, hem telaffuzlarına bakıyoruz. Fiilimizi présent'da, passé composé'de, imparfait, plus que parfait, futur simple, impératif présent, subjonctif présent ve conditionnel présent'da çekiyoruz. Buradaki zamanların ve kiplerin karşılıklarını hemen size göstereceğim. Haydi başlayalım. La conjugaison et la prononciation des verbes, fiillerin çekimleri ve telaffuzları. Conjugaison, fiil çekimi, prononciation, telaffuz, söyleyiş demek. seksen beşinci videodayız diye söylemiştim. Gagner, kazanmak demek. Présent ya da présent de l'indicatif. İki şekilde de karşınıza çıkabilir. Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Passé composé, dili geçmiş zaman. Imparfait, geçmişte süren zaman ya da onu da ekleyelim. Farklı yerlerde şimdiki zamanın hikayesi diye karşınıza çıkabilir. Plus que parfait çok kolay, mişli geçmiş zaman. Futur simple, gelecek zaman, basit, düz, gelecek zaman diye karşınıza çıkabilir. Impératif présent, emir kipi. Subjonctif présent, dilek, istek kipi. Conditionnel présent, koşul, şart kipi. Kipler zaman değildir ama farklı zamanlara göre çekimleri vardır. Mesela video serisinde ben présent çekimlerine yer verdim ama bu kiplerin geçmiş zaman çekimleri de var. Ayrıca kip fiil çekimiyle ilgilidir. Dolayısıyla farklı yerlerde ben görüyorum mesela soru kipi ya da Olumsuzluk kipi diye konu anlatıyorlar. Soru kipi, olumsuzluk kipi gibi şeyler yoktur. Kip fiil çekimiyle ilgili bir durumdur. Ve buradaki zamanları ve kipleri farklı videolarda anlattım. İsteyenler o videoları izleyerek çalışabilirler. Fiilimizin présent çekimiyle başlayalım. Türkçe hem şimdiki zamanı hem geniş zamanı veriyor. Je gagne, tu gagnes, il gagne, elle gagne, nous gagnons, vous gagnez, ils gagnent, elles gagnent diye okuyoruz. Je gagne dediğimiz zaman Türkçe'ye ben kazanıyorum ya da geniş zaman gibi düşünürsek ben kazanırım karşılığını veriyor. Bakın şunu unutmayın. Tu'de bir tane S getirdim. Il ve elle, je şahıs zamiri çekimiyle aynı. Nous'da bir tane O N S geldi. Vous'da E Z. Il, elle plurielde yani çoğulda E N T getirdik. Onun yanında passé composé var. Dili geçmiş zaman. J'ai gagné, tu as gagné, il a gagné, elle a gagné, nous avons gagné, vous avez gagné, ils ont gagné, elles ont gagné diye okuyorum. Öncelikle nous avons, vous avez, ils ont, elles ont derken liaison var. Hemen bir yazalım. Liaison'un Türkçesi ulama. Okurken iki sesin birleştirilmesi. Bakın burada bir tane sessiz harf, burada bir tane sesli harf var. İkisini okurken birleştiriyorum sanki Z harfi varmış gibi. Yani elles ont gagné diye okuyorum. Sonra passé composé'yi oluştururken fiile göre être ya da avoir hangisi uygunsa onun présent çekiminden yardım alıyoruz. Gagner fiilini avoir yardımıyla çektik. Avoir au présent diye yazalım. Hemen yanına fiilin participe passé'sini getirip ekliyoruz. Le participe passé. Participe passé için fiillerin geçmiş zaman hali diyebiliriz. Ve fiillerin participe passé'lerini ezberlemeniz gerekiyor. Şimdi sonu ö'lerle biten fiillerde sonundaki r'yi atıp ö'ye bir accent aigu koyarsak fiilin participe passé'sini bulabiliriz ama bütün fiiller için böyle bir yöntem mümkün değil. O zaman ezberlememiz gerekiyor. Hem passé composé hem de plus-que-parfait konularını anlattığım videolarda fiillerin participe passé'lerini gösteren tablo var. Oradan izleyip yazıp çalışabilirsiniz. J'ai gagné dediğimiz zaman Türkçe'ye ben kazandım karşılığını verir. Kazandım. Burada imparfait var. Geçmişte süren zaman ya da şimdiki zamanın hikayesi.
Ben sınıflarımda geçmişte süren zaman diyorum. Neden? Imparfait geçmişte bir noktada başlayan ve geçmişte bir noktada biten, devam eden olayları anlattığımız zaman. Mesela ben ders çalışıyordum desem. Bu cümleyi Fransızcaya imparfait ile tercüme etmem gerekir. Ve imparfait'i çoğunlukla passé composé değili geçmiş zaman keser. Mesela ben ders çalışıyordum. Süreci şurada kesti diye düşünün. Elektrikler kesildi. Elektrikler kesildi. Ders çalışmam süren bir olay. Elektriklerin kesilmesi anlık bir olay. Benim ders çalışma durumumu elektriklerin kesilmesi kesiyor, öyle düşünün. Ha şöyle deseydik, mesela ben ders çalıştım deseydik, o zaman bu cümleyi passé composé değili geçmiş zaman ile tercüme etmemiz gerekirdi. Şimdi fiilin imparfait çekimine bakalım. Je gagnais, tu gagnais, il gagnait, elle gagnait, nous gagnions, vous gagnez, il gagnait, elle gagnait diye okuyoruz. Türkçe'ye je gagnais dediğimiz zaman ben kazanıyordum. Şöyle yazalım. Ya da geçmişteki tekrarı verirse kazanırdım karşılığını veriyor. Hadi ona da bakalım. Üstteki örnekten gidelim. Geçmişteki tekrarı imparfait nasıl verir? Şöyle düşünün. Ben üniversitedeyken, üniversitedeyken her akşam arkadaşlarımla ders çalışırdım diyeceğim. Ders çalışırdım. Şimdi üniversitede olmam pek tabii geçmişteki bir süreci gösteriyor. Ve her akşam arkadaşlarımla ders çalışırdım dediğimde geçmişteki tekrarı anlatmış oluyorum. Şimdi burada arkadaşlarımla ders çalışıyorum. Bir sonraki akşam, bir sonraki akşam, bir sonraki akşam bu şekilde devam ediyor. Bu olayların toplamının bir süreci oluşturduğunu ve o sürecin imparfait gerektirdiğini düşünün. Dolayısıyla imparfait geçmişteki tekrarı söyleyebileceğimiz, anlatabileceğimiz zaman. Zaten imparfait konusunu bir videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. İsteyenler o videoyu izleyerek çalışabilirler. Burada Zamanların ve kiplerin mantığına yönelik bilgiler vermeye de çalışıyorum. Hemen yanında plus que parfait var. Mişli geçmiş zaman. J'avais gagné, tu avais gagné, il avait gagné, elle avait gagné, nous avions gagné, vous aviez gagné, ils avaient gagné, elles avaient gagné diye okuyoruz. Bakın yine nous avions, vous aviez, ils avaient, elles avaient derken liaison var. Şuraya yazalım. La liaison diye. Yani ulama var. Ayrıca fiilimizi imparfait'de çekebilmek için yine avoir'dan yardım aldık. Şuraya yazalım. Bu sefer avoir'ın imparfait'sinden yardım aldık ki buna yardımcı fiil le verbe auxiliaire diyoruz. Hemen yanına yine fiilin participe passé'sini getirip yazıyoruz. Buradakinin aynısı. Sonra Türkçe'ye verdiği karşılığı da yazalım. J'avais gagné dediğimiz zaman Türkçe'ye ben kazanmıştım karşılığını verir. Kazanmıştım. Geldik fiilimizin futur simple çekimine. Futur simple basit, düz, gelecek zaman. Je gagnerai, tu gagneras, il gagnera, elle gagnera, nous gagnerons, vous gagnerez, ils gagneront, elles gagneront diye okuyabiliriz. Je gagnerai dediğimiz zaman Türkçe'ye ben kazanacağım karşılığını veriyor. Kazanacağım diye yazalım. Yanında impératif présent var. Geldik kiplere. Impératif présent emir kipinin présent çekimi. Hemen şunları ekleyelim. İki tane şey var söylememiz gereken. Birincisi şu. Emir kipini sadece ve sadece tu yani sen, nous yani biz ve vous yani siz şahıs zamirlerine yönelik oluşturabiliriz. Diğer şahıs zamirlerine emir cümlesi kuramayız. Mesela o kazansın desek. Bu emir cümlesi olmaz, istek, dilek kipi cümlesi olur. Bunu bir çıkartalım. Dikkat edeceğimiz ikinci şey şu. Emir kipi cümlelerinde şahıs zamiri olmaz. Mesela tu gagnes desek. Sen kazanıyorsun olur. Yani fiili présent'da çekmiş oluruz. Deklaratif, bilgi veren, açıklama yapan basit bir cümle olur. Bunu da çıkartalım. Bakalım fiilimizin emir kipi çekimi nasıl? Gagne, kazan olur. Kazan. Gagnons, kazanalım.
Gagner, kazanın ya da kazanınız gibi düşünelim. Onun yanında subjonctif présent var. Yani istek dilek kipinin şimdiki zaman çekimi. Dikkat ederseniz istek dilek kipi çekimlerinin başında que var. Neden? İstek dilek kipi ile cümle oluşturabilmem için girişinde istek dilek belirten bir şey olması lazım. Mesela ben dilerim ki şöyle şöyle. Ben dilerim ki o çok para kazansın diyeceğim. Buradaki ki'nin çekimdeki buradaki que'ye denk geldiğini düşünebiliriz. Bu şekilde çok daha kolay anlarız. Bir başka şey, bütün şahıs zamirlerine istek dilek kipiyle cümle kurabiliriz. Ve gördüğünüz gibi şahıs zamirlerini de kullanıyoruz, çıkartmıyoruz. Fiilin istek dilek kipi çekimi şöyle. Que je gagne, que tu gagnes, qu'il gagne, qu'elle gagne, que nous gagnions, que vous gagniez, qu'il gagne, qu'elle gagne. Que je gagne dediğimiz zaman Türkçe'ye ben kazanayım karşılığını verir. Zira istek, dilek belirtmesi lazım. Ben kazanayım ya da ben dilerim ki o çok para kazansın dedim. Şöyle düşünün, sin, sın diye bir karşılık varsa muhtemelen istek, dilek kipine gidiyordur. Aklınızda onu tutun. Son olarak fiilimizin conditionnel présent yani koşul şart kipi çekimi var. Koşul şart kipini nerede kullanacağız? İki şeyi aklımızda tutalım. Birincisi la politesse için kullanacağız. Politesse, nezaket demek. Yani nezaket söylemlerinde kullanacağız. Bir şeyi nazikçe sorarken, isterken ya da bir soruya nazikçe cevap verirken kullanacağız. Bir de les expressions de si yani eğer diye başlayıp giden, olasılık belirten ifadelerde, cümlelerde kullanacağız. Fiilin conditionnel présent çekimi futur simple çekimine benziyor. Neden? Çünkü futur simple'den aldığımız kökü kullanıyoruz. O nerede bir bakalım. Bakın, fiilin futur simple çekimlerinden je şahıs zamirine göre olanından şu kısmı aldım. Aslına bakarsanız bu fiilin mastar haliyle aynı oldu. Ancak her fiilde mastar haliyle yani fiilin çekilmemiş haliyle aynı olmaz. Getirip buraya koyduğumu düşünün. Bakın.
Bu şekilde devam ediyor. E sonuna eklediğimiz şey ne? O da biraz önce gördüğümüz imparfait'nin çekim ekleri. Öğrencilerime Türkçe olarak ezberletiyorum. Siz de ezberleyin böyle. Ais, ais, ait, ions, iez, ient, ient diye. Yani fiilin futur simple çekiminden kökü aldık. Imparfait çekiminden de o köklere ekleyeceğimiz kısmını aldık ve conditionnel présent çekimini oluşturduk. Çok kolay. Je şahıs zamiri için yapalım. Şimdi je şahıs zamirini koydum. Futur simple'den bulduğum kök burada bakın. Hemen onu getirip yazayım. Fiilin mastar haliyle aynı. Sonuna da imparfait çekim ekini getirdim. Je şahıs zamiri için ais'ti. Ais, ais, ait diye gidiyordu. Gördüğünüz gibi fiilin conditionnel présent çekimini bulmak çok kolay. Nasıl okuyacağız ona bakalım. Je gagnerai, tu gagnerais, il gagnerait, elle gagnerait, nous gagnerions, vous gagneriez, il gagnerait, elle gagnerait diye okudum. Je gagnerai dediğimiz zaman Türkçe'ye hangi karşılığı verir? Bakın ben kazanırım karşılığını verir. Ama geniş zaman gibi düşünmeyin. Şöyle olursa ben kazanırım. Sen bana yardım edersen ben sınavımı kazanırım gibi düşünün. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Gagner, kazanmak fiilini, fiilin çekimlerini ve bu çekimlerin telaffuzlarını, Türkçe'ye verdiği karşılıkları incelediğimiz videomuzun sonuna geldik. Serimizin başlığı La conjugaison des cent verbes les plus utilisés en français. Bakın buradaki les plus süperlatifi veriyor. Yani en karşılığını veriyor. Fransızca'da en sık kullanılan yüz fiilin çekimleri. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Son olarak bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.